Merhabalar dostlar, ben Doğukan yani Reh. Bugün sizlerle birlikte Asil 2 koleksiyonuna bakacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Burada asil bıçağı görüyoruz. Asil balta bence daha güzel. Ben böyle küçük bıçaklar hoşuma gitmiyor. Ama yine güzel duruyor. Karambit gibi sanki. Güzel yapmışlar ama yani bilmiyorum. Benim pek hoşuma gitmedi. Yani alsam bunu almam. Yani güzel olabilir. Ne diyeyim. Atlayalım. Çok bıçağı göstermiş. Burada Asil Phantom var. Asil Phantom şarjör değiştirmesi falan zaten asillerde olan şey. Güzel olmuş. Asil Phantom da hoş gözüküyor. Şu patlama efektini iyi yapmışlar bu arada. Geliyor sonuncu vurduğunda bitiriş animasyonu var ya. Güzel olmuş. Yani Phantom da güzel olmuş. Ne diyeyim? Vandal gibi. Skin'i zaten biliyorsunuz. Ardından Frenzy var. Frenzy'yi de çok güzel yapmışlar bu arada. Böyle küçük şarjör değiştirirken o animasyonu hoş oluyor yani. Böyle patlama efekti falan güzel. Bir adet Bucky ve bir adet de Odin'imiz var. Bunların animasyonu yok yani. YouTube'a atıldıktan sonra hemen silindi. Ben de o sırada haberim yoktu. İnternetten haberim oldu, YouTube'dan haberim oldu. Başka kanallardan indirdim. Odin'imiz de böyle. Odin de güzel böyle. Yani güzel yapmışlar. Benim düşüncelerim Asil 2 güzel olmuş ama ben bıçağı pek beğenmedim. Alınabilir. Ama ben almam yani şahsen. Başka videolarda görüşmek üzere.